Arkadaşlar merhabalar. İyi geceler. Az önce sonuçlanan maç Galatasaray 0, Fenerbahçe 0. Maç öncesi yayında. Önce 19.25'te bağlandım. Canlı yayın açtım. Kısa short videosu attım. Maçın 3 gol olmayacağını, 4 gol olmayacağını, gol ve goller beklemeyin dedim. Yanılmadım. En az 5 sarı kart dedim. Nitekim onu da geçtik. Hakem bugün yabancı. Hakem Türk olsaydı muhtemelen kırmızı kart ve penaltı da konuşulabilirdi. Ama iki tarafta birbirini çok iyi uyarmış futbolcuların özellikle. Hakem bakın yabancı. Provokate olmayın. Provokasyona gelmeyin. En ufak bir şeyde içeri gider bir daha gelmez gibi. UYUTULDUK. Geçen seneki gibi, ondan önceki seneki gibi. O yüzden Beşiktaş ve Trabzonspor'un olmadığı hiçbir maç derbi sayılmaz. Bu mu derbi? Dünya derbiciyi. Hadi in ya oradan. Derbi dediğin River Plate, Boca Juniors, Real Madrid, Barcelona, Rangers, Celtic gibi olur. Kendimizi avutuyoruz. Türkiye'de derbi Galatasaray Fenerbahçe arasında oynanan maçlar derbi olamaz. Olamaz abi, olamaz. Olamaz. Arkadaşlar tahmin abi illaki işte bize sen oynamasan da tahminlerini söyle demiştiniz. İlk yarı 2 gol olmayacağını, maçta en az 5 sarı kart ve üzeri çıkacağını, 3 gol olmayacağını, 4 gol olmayacağını zaten söyledim. İlk yarı bitiminde 20.45'te bağlandığımda arkadaşlar maç 0-0'a gidiyor dedim. Kaçak bahis sitelerinde 7.20 oranı var. İlk yarı bitiminde. İddiada, Nesine'de, Milyoner'de, Oley.com'da 2.20, 2.15 civarıydı 0-0'ı. Yani demek istediğim uyutulduk. Uyutulduk. Arkadaşlar kanalımı takip edip beğenirseniz bu ve bunun gibi yorumlarım, tahminlerim gelecek. Lütfen beni takip edin, abone olun. Zor yani, elinize yapışmıyor. Bedava. Abone olun ki herkes kazansın. Hafta içi meslek gruplarıyla yine karşınızdayım. Allah yar ve yardımcınız olsun. İyi geceler dilerim.